Bölme işlemine başladık. İki basamaklı sayılarla bir basamaklı sayıları bölme işlemi. İlk olarak işaretini zaten biliyoruz ve nereden başlayacağımızı bulmak için şöyle bir yöntemimiz var. Diyoruz ki bölme biraz öncekilere benzemiyormuş. Ne toplamaya, ne çıkarmaya, ne çarpmaya. Ben farklıyım diyor. Beni kimseye benzetmeyin diyor. Evet, nereden başlarım diyor. En büyük basamak hangisi ise ondan başlarım. Güzel, tamam haklısın diyoruz ve başlıyoruz. dokuzun içinde ne arayacağız? yedi, yani bölen sayıyı. Başlıyoruz. İster ritmik sayma, ister çarpma. yedi, on dört. Olmaz. Geri geliyoruz. Bir tane var. Çarpmayla nasıl buluruz? bir kere yedi, yedi. iki kere yedi, on dört. Olmadı. Birimizi yazıyoruz. Ne yapıyoruz? bir kere yedi, yedi. Nereye yazacağız? dokuzun altına yazacağız. Çünkü dokuzu aradığımız için. dokuzdan yediyi çıkartıyoruz. iki. Tam iki yazar yazmaz birbirimize bir bakışıyoruz şöyle iki ile. Diyoruz ki ey iki, sen yediden büyük müsün? O da diyor ki nasıl olur? Sen bölme bilmiyor musun? ikiden büyük şey yediden büyük olursam zaten saçma olur. Ben kalan olduğum için bölenden küçük olmam lazım. Tamam diyoruz. Bir bakıyoruz yukarıda birimiz var. Bire de soruyoruz. Sor bakalım Aylin, ne arıyormuş orada o? Ne diye soruyor. Diyoruz ki bir, yanımıza gelir misin? Bütün iş burada. Evet. Kral ya da kraliçe neyi gönderdik? Asansörü gönderdik. Kibar, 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 kibar indi. Aşağı geldi. Sağına soluna bir bakıyor. iki var. Ne oldu? bir değil artık. yirmi bir. yirmi biri aklımızda tutalım. Ne yapıyoruz? yedi arıyoruz yirmi birin içinde. Yani bizim işlem bir anda ne oldu? yirmi bir bölü yediye dönüştü. Buradan devam edelim. Aramaya başlıyoruz. yedi, on dört, yirmi bir. üçte bulduk. Ya da çarpım tablosu. bir kere yedi, yedi. iki kere yedi, on dört. üç kere yedi, yirmi bir. Üçümüzü yazıyoruz. Çarptık. üç kere yedi, yirmi bir. Kendi altına. birden bir çıktı sıfır. ikiden iki çıktı sıfır. Böylece işlemi gördük. Dikkat edeceğimiz ne var? En büyükten başlıyor. Kalan buradan bölenden büyük olamıyor ve sayılar aşağı doğru iniyor.